Yıllardır eline almıyordun gitarı.
Öyle vallahi. Özlemişim çok. E gençler de severler diye düşündüm.
O değil de bugünden ta gençliğimize selam gönderdin ya Derdo. Gönlüne, yüreğine sağlık.
Senin de derdim. Ne iyi ettin ya bugün. Vallahi. Bu evin duvarlarına hep keder basılacak derdim. Bugün o kadar güzel bir şey yaptın ki. Evin her yerine huzur doldu. Bağına bahçesine su yürüdü sanki.
Maşallah. Bu bir başlangıç olsun kardeş. Allah daha nice hayırlı hatıralar nasip etsin.
Amin. İnşallah derdim inşallah. Vallahi Melek de buraya gelirken o kadar tedirgindim ki. Ona kapıyı açarken ellerim titredi. İçeri gir derken şuramda bir duvar yıkıldı sanki. Ama sonra sizi öyle bir gördüm içeride çocuklar sofra kurulmuş. Bir ukde kalmadı değil boğazımda ama her şey çok güzeldi. Çok mutluydum. Sağ olasın.
Eyvallah kardeş.
Koca taş ev omuz oldu, yürek oldu. İlk defa bir aileye çatı olmuş gibi sevgiyle, saygıyla seyreyledi hepimizi.
Yani çocuklara da iyi geldi. Meleğe de iyi geldi. En çok da sana iyi gelmiş. E bunu hayal ettin Halil. Öyle değil. Kardeş, akan suyun önünde hiçbir şey duramaz. Rabbim demek ki senin dileğini kabul etmiş ki meleğinde göreceği şeyler varmış. Hiçbir şey sebepsiz değil. O aradığın şey dağların ardında da olsa telaş yok. O dağlar yıkılır, muradın gelir, önüne düşer.
Öyle Derdo.
Meleğin aklına gelir miydi? yirmi yıl sonra evlatlarını kanatlarının altına alacak, buralara gelecek. Bütün bunlar olacak. Kardeş bu da senin güzel gönlün, güzel yüreğin. Sen de iyi ki varsın.
Baharda buralar çok güzel olur dedim. Bir dahakine dışarıda otururuz dedim. Olur dedi.
Olur kardeş olur. Rabbim ol derse gece gündüz olur.
Yıllar geçse de üstünden.